Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı 6 Şubat depremlerinden etkilenen afetzedeleri bir yandan yeni yuvalarına kavuştururken bir yandan da bayramlarda yanlarında oluyor.
Emin Bey, hazır mıyız? Başlayalım mı?
Bakanlık tarafından 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında çocuklar ve ailelere yönelik Adıyaman ve Hatay'ın İskenderun ilçesinde kurulan özel etkinlik alanlarında Cumhuriyet Panayırı düzenlendi.
Hızlı olan kazanır. Son bir saniye ve tabii ki.
Etkinliklerin yapıldığı Cumhuriyet Panayırı'nda çocuklar doyasıya eğlenirken ailelerse çocukların bu eğlencesine ortak oluyor. Çeşitli ikramlar ve hediyelerin de verildiği panayıra katılan çocuklar ve aileler bu tür etkinliklerin daha fazla yapılması gerektiğini ve oldukça güzel zaman geçirdiklerini söyledi.
Çok güzel burası, çok güzel ilgileniyorlar. Etkinliklere çok güzel, boyalar çok güzel. Ablalar çok güzel ilgileniyorlar. Taş boyadım, balon yaptım. Sonra ona çanta boyadım, bez çanta boyadım. Böyle böyle güzel etkinlikler yaptım.
Güzel etkinlikler çok güzel. Diyor vesile olanlar sağ olsun. Çocuklar eğleniyorlar burada. Güzel yani.
Burada taş boyama yaptık, yaprak baskı yaptık, çanta boyama yaptık ve bir sürü etkinlik var. Daha onlara geçmedik. ADIYAMAN'DA böyle etkinliklerin olması, sayılarının artması, çocuklar için aktivitelerin çeşitliliğinin fazla olması bizleri mutlu ediyor.